Bir tane de şeker kamışı siparişi verdim. Bak böyle oluyor. Şeker kamışı. Şu da çok onun şey yapıyor. Bir daha herhalde bir defa daha içerisine koyacak. Deminleri öyle görmüştüm. Ha, şöyle. Ha, şunun makinesi.
Chị quay mía thôi chứ không quay mình.
Aynen aynen. Ben de seni seviyorum. Ha. Bunun ham maddesi ilginç yani. Nasıl bir madde? Şeker kamışından fiyatı yazmıyor ama yani komik bir rakamdır ya. Videonun sonunda söylerim. Ha, şimdi mi söyleyeyim ya? Bakalım İngilizce şey yapıyor. How much? How much? How much?
À, 2000.
2000. Okay. Herhalde 20 bin lira dedi. Yani 1 dolardan daha az yani. Bedava yani düşünsene Polonya'da böyle bir meyve suyu içiyorsun. 3 zlot veriyorsun. Hamsi meyve suyu. 0,5. Çok da büyük yani. 0,5. Hayvan gibi ya. İşte burası işte yani Vietnam'a geldiğiniz zaman içlere doğru gidin. İçlere doğru. Bak çorba içtim. Ha bir de meyve suyu. Komik bir rakam yani. İkisi 20-20 40 lira. 1 dolar. Bilmiyorum ya, 1,5 dolar mı? Yani 40 1.67. Bak şeyin büyüklüğüne bak yani. Yarım litre yani büyük. Şu meşeleri bilirim ben. Harika ya. Vallahi herhalde bir daha buralara gelirim ya. Dedim bir Filipinlere giderim ama buralar hoşuma gitti. Sizleri de bekliyorum arkadaşlar.